Islah edemiyorum, sindiremiyorum, dizginleyemiyorum içimdeki coşkuyu. Lakin istemeden bir şeyler olmuş, yaşam buna gebe. Kahkahalar bile dindiremedi içimdeki sızıyı, hasreti. Nafile, söz geçmiyor gönlüme. Kendimle mücadelem boşuna, umutsuz, azgın bir sel gibi aksa, birbirine aksa. Resim gibi işlendin gönlüme. Siliyorum, koparıyorum, yeniden filizleniyorsun. Kana kana yaşamak istiyorum senli, benli dünyayı. Istıraplı gönlüme söz geçiremedim, gönlüm merhametiyle. Raporlar yazdım gönlümün paşasına. Reddedildi hepsi. Tanrı şahittir. Çok mücadele ettim duygularımla. Islah edemiyorum, sindiremiyorum, dizginleyemiyorum içimdeki coşkuyu. Lime lime olası gönül laf anlamaz. Deli gönül çılgın, sessiz, hiçbir şeyin tadı yok sensiz. Hiçbir şeyin tadı yok sensiz. Güzelim, güzel kadınım.